Hanımlar beyler, beIN GURME ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Uraz Kaygılaroğlu, 10 Dost 10 Tabak programında yine sizlerle beraberiz. Alkışlarınızla Beyza Şekerci geliyor. Yapıyorum dedi.
Koşarak geldim.
Yiyeceğiz.
Açım.
Evet, çok güzel.
Ona göre tabak sıyırırım.
Çok güzel.
Müthiş.
Öyle bir yemek. Nasıl yaptığını biliyorum.
Yok yok, tutuşlar mutuşlar be hocam, bir tık profesyonel evreye geçmiş.
He? Hocam bir ufak bir şeyler oldu. Yalan yok.
Olmuş olmuş.
He? Kim o abi? Bütün programı alt üst eden. Ha, yanında yükselten.
Şu detayı, şunu yiyen ve düşünen biri varsa beni bulsun abi.
Hı hı. Hı.
Öyle bir şey yok.
Ya bu benim imzamdır Beyza.
Kokuyor.
Bir numarası.
Sen canımsın benim.
Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
10 Dost 10 Tabak her cumartesi beIN Gurme'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu programı dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.